Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Erciş'i gezeceğiz. Bu video daha çok batıdan doğuya tayin isteyecekler, atanacaklar için. Ben çünkü atanacağım zaman araştırma yaparken buraları gösteren hiç doğru düzgün video bulmamıştım. Şimdi sizin hem Erciş'i gezeceğiz hem de ben elimden geldiğince size buranın imkanlarından bahsedeceğim. İlk başta Yukarı Toki'den başlıyoruz gezmeye. Burası benim oturduğum yer fakat burayı eğer aracınız yoksa kesinlikle önermiyorum. Çünkü ulaşım biraz sıkıntı. Buradan merkeze otobüs var fakat sahile yok. Sahil için iki otobüs değiştirmeniz gerekiyor ve burası kışın daha soğuk oluyor. Yukarı Toki'de A101 ve birkaç market var. Market konusunda sıkıntımız yok. Ve Aşağı Toki'deki Migros evlere servis yapıyor. Yukarı Toki'de bir tane sağlık ocağı var, bir tane ATM var ve marketler var. Burada yaşarsanız da market konusunda vesaire sıkıntı yaşamazsınız. Ama dediğim gibi ulaşım konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yarım saatte bir belediye otobüsü geçiyor. 15 dakikada bir de özel halk otobüsü geçiyor. Ama otobüsler çok sıkış tıkış oluyor. Yani benim için zulümdü ilk sene araba almadan önce. Şimdi yukarıdan aşağı iniyoruz. Size Aşağı Toki'yi göstereceğim. Sahilde biraz gezeceğiz. Oradan da hastane tarafına gideceğiz. Burada bir tane büyük hastane var. Hemen hemen her mahallede sağlık ocağı var. Fakat hastanesi de iş görür bir hastane, büyük bir hastane. Çevrelerden de buranın hastanesine geliyorlar. Van Havaalanı buraya 1,5 saat uzaklıkta. Havaalanına giden servisler var. Servisleri arayıp yer ayırttırıp 1,5 saatte gidebiliyorsunuz. Onun dışında otogar var. Her yere otobüs var fakat otobüs batıda oturanlar için çok da mantıklı bir seçenek değil. Çünkü gerçekten yol çok uzun sürüyor. Evet, Aşağı Toki'ye girdik şimdi. Aşağı Toki'de bir tane Migros var. Erciş'te toplamda 4 Migros var. Burada ATM'ler var. Bir tane kapalı spor salonu var. Orada voleybol turnuvaları oluyor. Erciş'te çok fazla aktivite var mı derseniz, yani yeterli aktivite yok açıkçası bence. Ama Ama çok da sıkılacağınızı söyleyemem. Yani ufak tefek aktiviteler oluyor. Voleybol turnuvaları oluyor. Bazen workshoplar oluyor işte. Resim, seramik vesaire. Hatta burada bir seramik kursu var bildiğim kadarıyla. Onun dışında fitnesslar var. Fitness oldukça fazla. Benim bildiğim sanırım 7-8 tane fitness salonu var. Bu arada şu an Aşağı Toki'de geziyoruz. Benim bildiğim 7-8 tane fitness salonu var ve bu da böyle bir yer için bence gayet yeterli. Aşağı Toki'de bir tane salon var ama orayı kesinlikle tavsiye etmem. Ben gittim ve taciz edildim orada. Taciz edildiğimi söylediğimde de karşı taraf kalabalık bir arkadaş grubuyla geldiği için karşı tarafın kalmasını tercih ettiler. Yani önemli olan birinin taciz edilmesi değil, salonun para kazanmasıymış. Ondan dolayı Aşağı Toki'dekini kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ama onun dışında çarşıda da birçok seçenek var ve bence bu seçenekler oldukça güzel. Hani böyle vasat salonlar değil, aletleri, hocaları gayet kaliteli salonlar. Bu konuda da sizi tatmin edeceğini düşünüyorum buranın. Onun dışında Aşağı Toki'den de belediye otobüsü geçiyor. Ben yeni taşınacak olsaydım Aşağı Toki'den ev tutardım. Evler bir tık daha pahalı Aşağı Toki'de ama ulaşım çok daha kolay. Sahilin yanındasınız, marketlerin yanındasınız. Sahilde bir sürü kafe var ve sosyal tesisi de polis evinin kafesi de sahilde. Buralar çok çok uygun. Sosyal tesiste en son et şiş yani bir ay önce falan 240 liraydı. Siz düşünün yani ve gayet porsiyonu bol, doyurucu ve çok lezzetli. Bu sahil boyunca birçok kafe var. Zaten gelip gölün yanında oturmak bile insana çok iyi geliyor. Ben şu an size sahilin çok az bir kısmını gösteriyorum. Arkamızda çok daha uzun bir sahil var. Sağ tarafta Selvihan var. Burası kaymakamlığın yeni açtığı bir yer. Hem yemek hem tatlı satılıyor burada. İçi gayet güzel. Burası sosyal tesisler sağ taraf. Burası da yine devlete ait ve fiyatları çok çok uygun. Evet, sol tarafımızda polis lokali var. Polis lokalinin manzarası bence en iyisi. Gerçekten fiyatlar çok çok uygun ve tatlar da gayet güzel. Lahmacununu şiddetle tavsiye ederim gelirseniz.
Dediğim gibi bana deprem konusunda çarşı güven vermiyor. Ulaşım konusunda yukarı Toki'de sıkıntı yaşayabilirsiniz. Benim tavsiyem en güzeli aşağı Toki ev tutmak için. Market vesaire kafeler yakın. Hem de okul servisleri de genelde hep aşağı Toki'ye geliyor. Fakat yukarı Toki'ye çoğu servis çıkmıyor. O konuda da sıkıntı yaşayabilirsiniz. Buranın kültürüne gelecek olursak burası tabii ki de doğuda olduğu için daha tutucu bir yer, daha dindar bir yer. Fakat çevreye göre gerçekten rahat bir yer. Yani ben burada rahatlıkla akşam da dışarı çıkıyorum. Kimse laf atmaz, kimse bir şey demez. Tabii alkol içiyorsanız dışarıda pek alkol içecek mekan yok. Askeriye var. Bir askeriyenin içinde minik bir bar var ve bir kafe var ama o kafeyi tavsiye etmiyorum. Askeriyenin içinde yani çok çok böyle ihtiyaç duyarsanız askeriyenin içindeki minik bara gidebilirsiniz. Onun dışında insanlar zaten içenler genelde arkadaşlarıyla evde toplanıyor. Ha şöyle bir şey var. Alkolünüzü alıp sahile gitseniz biri size bir şey der mi? Demez. Ama tabii ki içlerinden sizi ayıplarlar. Ama öyle kimse kimseye gelip ya niye şunu giydin, niye şunu içtin demez. Genel olarak buranın halkı gayet ılımlı, gayet saygılı ve çok yardımsever. Ben burada ayağımı kırmıştım geçen sene. Mersin'e gidememiştim ve sağ olsun bana çaprazdaki karşı komşum her gün yemek getirdi. Yani öyle bir samimiyetimiz de yoktu bu arada. Hani merhaba merhabaydık. Her gün yemek getirdi, her gün bulaşığımı yıkadı, makinemi boşalttı. Yani batıda olsa bunu göremezsiniz arkadaşlar. %99 bu yaşanmaz. Çünkü batıdaki komşuların ismini bile bilmiyor oluruz. Hatta muhtemelen selamlaşmıyor bile oluruz. Burada bu komşuluk, insanlık hakikaten çok güzel. Yani birinin kapısını çalın, deyin ki ya benim karnım aç, rica etsem bana böyle bir tabak yemek verir misiniz? Asla kimse sizi geri çevirmez. Ellerinden geldiği kadar size yardımcı olurlar her konuda. Çocukları deseniz zaten o kadar tatlılar ki yani bizim taraftaki bizim çocuklarımız biliyorsunuz bizden daha çok şey biliyor. Şam şeytanı gibiler, afacanlar. Buradaki çocuklar öyle değil. Çok saf, çok böyle hani bir şeyleri görmedikleri için her şeye açlar. Size o kadar güzel, o kadar sempatik yaklaşıyorlar ki böyle çocukları alıp içinize sokasınız geliyor.
Burası aslında büyük gibi gözüküyor fakat yaşamaya başlayınca küçük bir yer. Özellikle dedikodusu çok bol bir yer. Size tavsiyem doğuya atanıyorsanız, doğuya geliyorsanız az insan çok huzur lafı bura için çok geçerli. Ben ilk geldiğimde çevrem çok genişti. Öğretmenlerin çoğuyla tanışıyordum. Şu an çevremi o kadar daralttım ki sadece 3-4 tane arkadaşım var. Çünkü buranın dediğim gibi dedikodusu bol, yapacak pek bir şey olmayınca insanlar birbirinin hayatını konuşuyor. Bunu çok seviyorlar. Ben ilk başta bunu pek çözememiştim ama sonradan anlayınca çevremi baya baya daralttım. Şu an sadece kendi kafamda arkadaşlarım var. Dedikodudan değil de kendi hayatlarındaki aktivitelerden beslenen insanlarla görüşüyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Bu arada ev kiralarını söylemeyi unuttum. Ev kiraları Aşağı Toki'de şu an yıl 2025 Aralık ayı. Şu an 10.000 lira civarı. Hani 9.000, 10.000, belki 11 ama 11'e hani çok çıkacağını sanmıyorum. Aşağı Toki 9-10 bin civarı, yukarı Toki 7-8 bin civarı. Hani 7'ye iç kısımlarda olur, 8'e dış kısımlarda. Birçok yere göre kiraları uygun gerçekten ve bu çok çok artmış hali. Normalde çok daha uygundu. Burada bir tane kuyu suyu var, çeşme var. Bu çeşmeden insanlar su dolduruyor, evlerinde içiyor. İçen öğretmen arkadaşlarım da var. Solda birisi su dolduruyor. Benim binamda asansör olmadığı için ben buradan su doldurmuyorum. Ama dolduran arkadaşlarım var, kullanan arkadaşlarım var. Gayet memnun. Yukarı Toki'de su için evlere servis yapan bir yer var mı bilmiyorum. Ben rastlamadım. Ama Migros sanal marketten su istediğimde orası getiriyor. O yüzden siparişlerimle beraber genelde hep su da istiyorum. Bu arada şu an burası böyle gözüküyor. Yani çok köy gibi gözüküyor ama Erciş'in merkezi çarşı kısmı böyle değil. Burası sizin gözünüzü korkutmasın. Buralar arka mahalleler. Onun dışında bankalardan Ziraat Bankası ve Yapı Kredi'yi gördüm. Diğerleri var mı burada bilmiyorum. Ama Ziraat Bankası ve Yapı Kredi var. Zaten genelde maaşlar da bu bankalardan birinden alınıyor. Para çekme konusunda pek de sıkıntı yaşamazsınız. ATM bol bol var, her yerde var. Zaten her yerde kart da geçiyor. Kart geçmeyen yerlerde de IBAN'a para alıyorlar.
Genelde çarşıda tercih edilen sitelerden biri bu karşımızda gördüğümüz site. Buralara bayağı fazla yeni ev yapıldı. Yani daire bulma konusunda hiç sıkıntı yaşamazsınız. Dediğim gibi ben çarşıyı deprem konusundan dolayı pek güvenli bulmuyorum. Burası çünkü deprem bölgesi. Ama çarşıda ev tutan çok fazla arkadaşım var. Gayet güzel, çok bakımlı, yepyeni evler var. Ve kiraları da başka yerlere göre çok çok uygun. Burada alışveriş açısından pek bir yer yok. LC Waikiki var. Orası da yani çok benim tarzım olan bir yer değil. Burada kıyafeti genelde ya Van merkeze gidip alıyorsunuz ya da internetten sipariş veriyorsunuz. Ben genelde interneti tercih ediyorum. Bu arada Van merkezde çok güzel aktiviteler var, barlar var, tiyatrolar var, konserler var. Yani Van merkez size batıyı aratmaz kesinlikle. Ve buradan 90 dakika öğretmen servisi var. Hafta sonu sizi evinizden alıyor, AVM'ye götürüyor ve akşam AVM'den alıyor, evinize geri getiriyor. Onun dışında başka servis de var. O da çarşıdan biniyorsunuz, otogarda iniyorsunuz. Şehirler arası otobüsler de var. Gece geç saatte gelecekseniz onlarla da gelebiliyorsunuz. Yani dediğim gibi birçok ulaşım seçeneği var Van merkeze. Van merkezde hiç sıkılmazsınız. Yapacak bir sürü şey var. Sinema var, AVM var. Dediğim gibi konser vesaire. Çok çok güzel aktiviteler var. Ayda bir bile gitseniz sizi gayet tatmin eder. Sağ tarafta hastane var. Şu gördüğünüz büyük bina hastane. Hastane gayet yeterli. Yani her yerde olduğu gibi tabii ki randevu bulmakta biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama hastane gayet yeterli. Birçok bölüm var buradaki hastanede. Eğer burada sıra bulamazsanız Muradiye'de de bir hastane var. O da yarım saat uzaklıkta. Oraya da gidebilirsiniz. Ben bazen oraya gidiyorum. Eczane konusunda burada bir sürü eczane var. Yukarı Toki'de de aşağı Toki'de de birer tane eczane var. Eczane konusunda da hiç sıkıntı yaşamazsınız. Sol taraf okullar bölgesi olarak geçiyor. Burada bir tane büyük 12 dev adam spor salonu var. Maçlar vesaire burada da yapılıyor. Aşağı Toki'deki kapalı spor salonunda da yapılıyor. Şu gördüğünüz beyaz otobüs özel halk otobüsü. Bunlar 15 dakikada bir geçiyor. Belediye otobüsleri de yarım saatte bir geçiyor. Bu arada belediye otobüslerinin uygulaması var. Otobüsün gelip gelmediğini haritadan görebiliyorsunuz. Burası çarşıya gidiyor. Artık çarşının içinde sayılırız. Sol tarafta bahsettiğim askeriye var. Askeriyenin içinde market var, bar var, kafe var, birçok şey var ve askeriye farklı bir dünya. Kendinizi başka bir yerde gibi hissediyorsunuz.
Evet, şu an tam olarak çarşının içindeyiz. Şu karşıda gördüğünüz yer kentsel, depremden sonra yapılmış, sanırım TOKİ yapmış. Burada birçok şey var. İşte kuyumcu, tatlıcı vesaire, noter. Yani burada çoğu şeyi bulabilirsiniz. Çarşının yolları biraz dar. Yeni yapıldı bu arada. Çok çok kötüydü. Çok delik deşik, çukurdu. Geçen sene buraya Milli Eğitim Bakanı geleceği için yolları yaptılar ve şu an gayet güzel. Hani sıkıntı yaşamazsınız aracınızla da gelseniz. Bu yol bayağı uzun bir yol. Van yolu diye geçiyor. Buradaki her şeyi burada bulabilirsiniz. Yani çarşısı burada, Migros'lar burada, kaymakamlık burada, spor salonları burada. Yani çoğu şey bu yol üstünde. Burası merkez. Sol tarafta kaymakamlık var. Bu arada bu yolun bir arka sokaklarında çok çok yeni, güzel evler var. Yani depremden korkmasam kesinlikle bu evlerden birini tutup otururdum. Sağ tarafta LC Waikiki. Onun dışında da bir yer yok yani burada öyle kıyafet alışverişi yapabileceğiniz. Yine sağ tarafta erkekler için Tudors var. Tabii ben hep kadınlar için <laughs> konuşuyorum. Eve ya da Eve, tam okunuşunu bilmiyorum. O var. Aa, bakın Garanti Bankası da varmış. Ben bu bankayı hatırlamıyordum. Gratis de var burada. Ben genelde alışveriş yapacağımda mağazalarını isteyip gidip mağazadan alıyorum. Öyle çok daha iyi oluyor. Yoksa çok sıra oluyor buralarda. Sağ tarafta yine Filo var, Migros var, spor salonları var. Genelde yoğunluk spor salonları bu bölgede, buralara çok yakın. Sol tarafta yine Burger King ve Popeyes var. Buralardan genelde ben paket servis istiyorum. Yerel yerler çok fazla TOKİ'lere paket servis getirmiyor. Sağ tarafta Etsa var. Etsa'nın eti çok güzel. Bu arada buraya gelirseniz Etsa'nın etlerini tavsiye ederim. Ben genelde oradan alıyorum.
Yine sağ tarafta öncü döner var ama öncü döner benim midemi mahvettiği için pek almıyorum. Arkadaşlarım çok seviyor. Bu da yine Tokilere sipariş getiriyor. Burada paket servis önemli. Çünkü her zaman yemek yapmak istemediğinizde bunlar kurtarıcı oluyor açıkçası. Halkbank da varmış bu arada burada. Ve market de çok önemli. Yani marketin eve servis yapması burada aşırı önemli çünkü kar oluyor. Burada hayat kışın gerçekten survivor yani. Ve markete gidip de bir şeyler alıp taşımak insana çok büyük eziyet geliyor. Sol tarafta diş hastanesi var. Büyük bir hastane. Buranın eski hastanesiymiş. Yenisi yapılınca burası diş hastanesi olmuş. Burada gayet rahat randevu bulabiliyorsunuz. Doktorları da çok iyi. Ben çok memnunum. Bu arada kardan dolayı burada yollar kapanmıyor. Yani sürekli araçlar çalışıyor. Yollar temizleniyor. Öyle bir sıkıntınız olmasın. Sadece yukarı Toki'nin yokuşu birazcık kayabiliyor. Onun dışında sağ tarafta People's Cafe var. People's Cafe buranın yeminli mekanı. Ex'ler, next'ler, dostlar, düşmanlar girdiğinizde herkesi göreceğiniz mekan. Bu arada burada çok trafik kuralı yok. Yani orman kanunları geçerli. Hani kafasını sokan yolu alır gibi düşünün. Çok fazla ışık da yok, trafik ışığı da yok, trafik kuralı da yok. Burada biraz kararlı olan gider gibi düşünün. Sol tarafta Lavinia Cafe var. Burası yeni açıldı. Tatlıları çok güzel ve bu kafeyi de kesinlikle tavsiye ederim. Ortamı da güzel. Fakat buraya göre biraz pahalı. Yani burada 300-350 lira bir waffle'a vermek çok absürt fiyatlar. Çünkü burada 250 liraya karışık ızgara yiyorsunuz.
Burası da Van'a giden ana yol. Ve yine çarşıdan yukarı Toki'ye gidiyoruz. Bu kadar kısa bir mesafe. Ama dediğim gibi otobüsle gerçekten eziyet oluyor. Çok sıkış tıkış oluyor. Ondan dolayı yerinizde olsam aşağı Toki'den ev tutardım. Çünkü yukarı Toki'de genelde Ercişliler oturduğu için otobüsler daha kalabalık oluyor. Genelde öğretmenlerin daha çok arabası oluyor ve aşağı Toki otobüsleri daha boş oluyor. Burası sanayi kavşağı olarak geçiyor. Burada eski sanayi var ve yukarı Toki'de eski sanayinin üstünde. Evet, kışın bu Toki yokuşu biraz sıkıntılı oluyor. Araba kayabiliyor ama servisler açısından hiçbir sıkıntı yaşanmıyor. Evet, şimdi eve geldim. Bahsedeceğim şeyleri unutmamak için bir kağıda not almıştım. Fakat bu kağıdı yanıma almayı unuttuğum için şimdi buradan bakıyorum ve eksik kalan şeylerden de şimdi bahsedeceğim. Öncelikle terör. Yani batıda yaşayan ve doğuya hiç gelmeyenler gerçekten burayı haberlerden gördüğü kadarıyla çok böyle terörist dolu, çok güvenliksiz, hani çok sanıyorlar gerçekten. Ama öyle değil. Burası batıdan çok daha güvenli bence. Tabii öncesini bilmiyorum ama ben şu an için konuşuyorum. Bence batıdan çok daha güvenli. Burada kolay kolay hiçbir eve hırsız girmez. Yani ben daha duymadım burada hırsızlık olduğunu ya da akşam rahatlıkla karanlıkta ben burada sokakta yürüyebilirim. Kimse laf atmaz. Öyle bir şey olamaz çünkü bura küçük bir yer. Öğretmene laf attı diye biri duyarsa burada rezil olurlar. Burada güvenlik açısından ben kendimi çok çok rahat hissediyorum. İnsanların çoğunu da tanıdığımız için hani bir markete gidiyorsun, ikinci kez gittiğinde seni tanıyor oluyor. Bir lokantaya gidiyorsun, restoranta gidiyorsun, ikinci kez gittiğinde seni tanıyor oluyor. Ya da işte çoğu öğrencinin velisi vesaire vesaire. Ben bir yerde durduğumda mesela bir eczaneye uğrayacağım. Arabayı kenara park ediyorum, kontağı bile kapatmıyorum. Üstünde bırakıyorum ve eczaneye giriyorum, çıkıyorum. Burada güvenlik açısından bence hiçbir sıkıntı yok. Batı'dan çok daha güvende hissediyorum kendimi. Ben Mersin'de binlerce kere laf yemişimdir. Burada bir kere bile sokakta ne laf yedim, ne taciz edildim, ne de rahatsız edildim. Öyle söyleyeyim. Mersin'de neler yaşadığımı anlatmak dahi istemiyorum.
Güvenlik açısından hiç sıkıntı yaşamazsınız. Yani terör vesaire yok şu an buralarda. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü bu konuda çoğu insan buraları bilmediği için korkuyor. Hayır, hiç korkmayın. Yani ben geldiğimden beri bu sene 3. senem, en ufak bir sorun dahi görmedim. Sadece bazen kan davaları yüzünden işte aşiretler arası savaş oluyor. O da çok bizi ilgilendirmiyor. Hani kim vurdu kurşununa gitmezseniz eğer, o da yani milyonda bir ihtimal. Onun dışında bir güvenlik sıkıntısı yaşamazsınız. Ev kiralarından zaten bahsettim. Ev sahiplerinden bahsetmek istiyorum. Ev tutarken buna çok dikkat edin lütfen. Bazı ev sahipleri çok uyanık. Yani çoğunluk öyle değil neyse ki ama bazıları çok uyanık. Size 6 ayda bir zam yapmak isteyecekler. Sizin eve erkek arkadaşınız, kız arkadaşınız gelmesini isteyecekler. Hatta böyle tipler evi kontrol ediyor. Gireni çıkanı falan kontrol ediyor baya baya. Bekar genellikle istemiyor bu tipler ama çoğu ev sahibi iyidir burada. Yani mesela benim ev sahibim maşallah <laughs> diyeyim gayet iyi. Benim komşularım gayet iyi. Hani beni bilirler, hayat tarzımı bilirler, giyim tarzımı bilirler. Tabii ki burada çok çok değiştirdim bu giyim tarzımı ama az çok beni bilirler ve onlar bana saygı duyar, ben onlara saygı duyarım. Onlar bana arada yemek getirir, ben onlara işte tabağa geri bir şeyler yapıp koyar gönderirim. Mesela birazdan komşumla kahve içmeye çıkacağız. 4 çocuğu var, buralı. Hani gayet de oturup anlaşabildiğim, işte sohbet edebildiğim çok tatlı insanlar. Ama dediğim gibi ev sahibine ev ararken çok dikkat edin. Yani bazı uyanıklar gerçekten çok kötü niyetli. 6 ayda bir zam yapmak ne yani? Benim ev sahibim mesela 2 senedir hocam siz karar verin ne derseniz o olsun diyor ve makul bir seviyede ne onu ne beni üzecek şekilde zam yapıyoruz ama gerçekten de çok kötü niyetli ev sahipleri de var. Ev tutarken buna çok dikkat edin. Evinize giren çıkana karışmasın, yediğinize içtiğinize, eve giriş çıkış saatinize, işte kira zammına vesaire bunları en baştan konuşun. Kıyafete gelecek olursak tabii ki burada batı gibi giyinemiyorsunuz. Hani batıda çok çok daha rahat giyiniyor insan. Ama burada da aşırı bir kapalı giyim tarzı yok. Yani ben taytın üstüne işte bir tık uzun bir kazak giyip gayet çıkabiliyorum. Ya da yazın işte hafif şöyle şu kadar göbeği açık ve sıfır kol, kolsuz giyip çıkabiliyorum. Hani bunlar absürt kaçmıyor. Hatta bazen özel günlerde etek de giyiyorum. Ama tabii ki de bu şekilde çarşıda yürünür mü? Yürünmez. Her yerin bölgeleri olduğu gibi burada da var. Çarşıya gidilmez ama atıyorum giyinirsiniz güzelce. Gidip Selvihan'da oturabilirsiniz. Gidip işte polis lokalinde oturabilirsiniz ya da güzel bir restoranta gidebilirsiniz. Çok sıkı değil burası kıyafet konusunda. Yani doğuda gelebileceğiniz en iyi yerlerden biri. Evet, batıya göre imkanları çok daha az Daha tutucu. Bir ilk başta birazcık kültür şoku yaşayabilirsiniz ama alıştıktan sonra gerçekten burayı seviyorsunuz. Son olarak faturalar. Faturalar burada daha az geliyor. Sanırım kalkınma bölgesi miymiş neymiş? Hani bunu çok açıkçası sorgulamadım. Doğalgaz faturasını 2000 lira civarı ödüyorum ama ben evde çok yüksek yakıyorum doğalgazı. Elektrik faturası da genelde 200 lira, 300 lira. Yani elektrikle pek işim yok. Bütün beyaz eşyalarım da yeni olduğu için tasarruflu elektrik harcıyor. Yani elektriğim 200-300 lira, suyum yine 200-300 lira arası. Doğalgaz da ortalama 2000 lira civarı geliyor. O da çok yaktığım için yani 1000 lira da gelebilir, 1500 de gelebilir. Ama ben çok fazla yaktığım için 2000 lira civarı geliyor. Bu kadar yani, umarım bu video size yararlı olur. Çünkü ben Erciş'e gelmeden önce o kadar çok araştırdım ki en son Telegram'dan burada yaşayan birilerini bulup onlara sormak zorunda kalmıştım. Hiç video yoktu, hiç bilgi yoktu ve batıdan ilk defa doğuya gelecektim. O yüzden bu videoyu mutlaka çekmek istedim size. Gönül rahatlığıyla Erciş'i yazabilirsiniz. Ben daha önce Doğu Anadolu'ya hiç gelmemiş biri olarak iyi ki Erciş'i yazmışım diyorum. Size de canı gönülden Erciş'i tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Umarım çok güzel yerlere, kalbinizden, gönlünüzden geçen yerlere gidersiniz. Sizi seviyorum.